Hepimizin bildiği adıyla BES'in 2025'in ilk yarısında doları, faizi, hatta fiziksel altını bile geride bırakıp en yüksek getirilerden birini sağladığını biliyor muydunuz?
Hı hı.
Ya da şunu düşünün, BES'e neredeyse aynı ana parayı yatıran iki kişiden biri nasıl oluyor da diğerinin birikimini neredeyse üçe katlayabiliyor?
Evet, ilginç sorular bunlar.
Bugün işte sizin için sağladığınız o kaynaklara, yani sigorta şirketlerinin analizlerinden YouTube tartışmalarına, akademik bir çalışmadan uzman görüşlerine kadar hepsine derinlemesine bir bakış atıyoruz. Bireysel emeklilik sistemini masaya yatırıyoruz.
Evet, önümüzde oldukça zengin bir materyal var gerçekten. Sigorta ve emeklilik şirketlerinin kendi bloglarındaki bilgiler, BES üzerine popüler bir YouTube kanalının analizleri var. Fon performansını biraz farklı ölçen bir akademik makale, bir de sektörden deneyimli bir ismin piyasa değerlendirmeleri var bir haberde.
Güzel.
Amacımız ne? Tüm bu farklı açılardan gelen bilgileri sizin için süzmek aslında. BES reel olarak ne getirmiş, hangi stratejiler işe yaramış, hangi hatalardan kaçınmak lazım ve belki de en önemlisi hani neden o uzun vadeli bakış açısı bu sistemde bu kadar kritik? Bunu anlamaya çalışacağız beraber.
Kulağa harika geliyor. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak SV Sigorta kaynağındaki o dikkat çekici bulguyla başlayalım mı? 2025'in ilk yarısında BES fonları, özellikle de altın fonları %38,6 gibi bayağı yüksek bir nominal getiri sağlamış.
Evet, %38,6.
Bu oranla doları, mevduat faizini ve hatta bildiğimiz külçe altını bile geride bırakmışlar. Bu piyasadaki genel algıyı biraz sarsan bir durum değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu bulgunun altını çizmek gerekiyor bence. Çünkü yaygın kanının aksine yani belirli dönemlerde BES fonlarının diğer popüler yatırım araçlarından daha iyi performans gösterebildiğini ortaya koyuyor.
Hı hı. İşin daha da ilginci, o dönemdeki %16,67'lik enflasyonu hesaba kattığımızda, yani reel getiriye baktığımızda BES altın fonları %21,93 gibi dikkate değer bir kazanç sağlamış. %21,93 reel. Bayağı iyi.
Bayağı iyi, evet. Hatta Türkiye İstatistik Kurumu'nun yani TÜİK'in verilerine göre aynı dönemde külçe altının reel getirisi %21,37'ymiş.
Çok yakınmış.
Yani BES üzerinden altına yatırım yapanlar fiziksel olarak altın tutanlara göre hani kıl payı da olsa daha fazla kazanmışlar o dönemde.
Nominal getiriyle enflasyonun yaklaşık 7,8 puan üzerinde, yani %7,8'lik bir reel getiri sunmuşlar.
Mevduata göre nasıl peki?
İşte orası önemli. Bu, aynı dönemdeki 2,88 reel getiri sağlayan mevduat faizinin oldukça üzerinde bir performans. Yani paranızı mevduat yerine BES para piyasası fonunda değerlendirenler reel olarak daha fazla kazanmış.
Anladım.
Değişken fonlar da fena değil. %18,9 nominal getiriyle enflasyonu yenmeyi başarıp %2,23 reel getiri sağlamışlar.
Anladım. Altın ve para piyasası fonları yüzleri güldürmüş anlaşılan. Peki ya yatırımcıların sıkça tercih ettiği hisse senedi fonları? Onlar ne yaptı o dönemde? Beklentilerin altında mı kaldı?
Maalesef evet. 2025'in ilk yarısı hisse senedi fonları için pek parlak geçmemiş. %3,5 gibi düşük bir nominal getiriyle enflasyonun oldukça altında kalmışlar. Bu da reel olarak %13 civarında bir kayba işaret ediyor.
Ouch. %13 kayıp.
Ama burada ilginç bir nüans var. Yine TÜİK verilerine göre aynı dönemde Borsa İstanbul genelindeki reel kaybı %18,96 olmuş.
Ha, yani BES fonları daha az kaybettirmiş.
Aynen öyle. BES'teki hisse senedi fonları borsanın genelinden daha az kaybettirmiş. Bu da fon yöneticilerinin belki de hani daha defansif pozisyonlar alarak kaybı bir nebze sınırladığını düşündürüyor olabilir.
Kaynaklarda Haziran ayına özel bir durumdan da bahsediliyordu sanıyorum. Piyasada bir değişim mi gözlenmiş?
Evet, Haziran ayında ilginç bir dinamik yaşanmış. Aylık bazda bakıldığında hisse senedi fonları altın fonlarından daha iyi bir performans sergilemiş. Mayıs'ta mesela hisse fonları aylık %11,1 getiriyle enflasyonu 9,7 puan geçmiş. Altın fonları ise %2,7 getiriyle enflasyonun sadece %0,9 üzerinde kalabilmiş.
Yani tek aya bakmamak lazım.
Kesinlikle. Bu da bize piyasaların ne kadar hızlı yön değiştirebildiğini ve tek bir aya bakarak genel bir yargıya varmanın yanıltıcı olabileceğini gösteriyor.
Peki tüm bu farklı fon performanslarına baktığımızda BES sisteminin genel ortalaması ne durumda kalmış 2025'in ilk yarısında? Sistemin tamamı ne yapmış?
Sistemin bütününe baktığımızda ortalama getiri %21,98 olmuş. %16,67'lik enflasyona karşı bu %5,31'lik bir reel kazanç anlamına geliyor.
Yani ortalama da enflasyonu geçmiş.
Buradaki ana mesaj çok net. Hangi fon türünü seçtiğiniz cebinize giren reel getiriyi gece ile gündüz kadar farklılaştırmış. Fon seçimi gerçekten kritik.
Bu fon seçimi ve zamanlama meselesi gerçekten çok önemli. Bu bizi BES 101 YouTube kanalındaki o çarpıcı karşılaştırmaya getiriyor. Hani iki farklı katılımcı vardı. İkisi de sisteme bugünün parasıyla yaklaşık 300 bin TL civarında bir ana para yatırmış.
Evet, hatırlıyorum o örneği.
Ama birinin 6 yılın sonunda birikimi sadece 122 bin TL iken diğerininki tam 384 bin TL'ye ulaşmış. Aynı ana parayla neredeyse 3 kat fark. Bu nasıl mümkün olabiliyor?
İşte burada BES'in belki de en güçlü silahı devreye giriyor. Zaman. Daha yüksek birikime ulaşan kişinin sözleşmesi ta 2007 yılında başlamış.
O 2007. Bayağı eski.
Evet, yani sisteme gireli 16-17 yıl olmuş, diğer katılımcının ise sadece 6 yıllık bir geçmişi var. Aradaki bu devasa farkın temel sebebi yatırım süresinin uzunluğu. Bu örnek, bileşik getirinin, yani kazancınızın da tekrar kazanmaya başlamasının ve piyasaların uzun vadedeki büyüme potansiyelinin ne kadar inanılmaz bir etki yaratabileceğini çok net gösteriyor. Sadece 10 yıl gibi bir süre bile birikimlerinizde muazzam farklar yaratabiliyor gerçekten.
BES 101 kanalının sunucusu da tam olarak bunu vurguluyordu sanırım. Tavsiyesi şuydu, BES'i kesinlikle uzun vadeli bir maraton gibi düşünün, en az 10 yıl hatta daha fazla süre tanıyın.
Hı.
Yatırdığınız katkı paylarını sanki bir kenara attığınız ve unuttuğunuz küçük miktarlar gibi görün ama düzenli ödemeye devam edin diyordu.
Çok doğru bir tavsiye. Bu uzun vade vurgusu aslında AGSA kaynağında belirtilen yaygın hatalardan biriyle de doğrudan bağlantılı. Erken çıkış yapmak.
Evet, o da vardı.
İnsanlar bazen kısa vadeli nakit ihtiyaçları veya piyasadaki dalgalanmalardan ürktükleri için sistemden erken ayrılmayı düşünebiliyorlar. Ancak bunun ciddi maliyetleri var. Birincisi ve belki de en önemlisi, devlet katkısının tamamını alabilmek için sistemde en az 10 yıl kalmanız ve 56 yaşını doldurmanız gerekiyor.
İki şart birden yani.
Aynen öyle. Erken çıktığınızda hak ettiğiniz devlet katkısının önemli bir kısmını, hatta belki tamamını masada bırakıyorsunuz.
Sadece o da değil galiba.
Değil tabii. Üstelik sözleşmenizde varsa giriş aidatı, yani başlangıçta alınan bir ücret, birikimlerinizden alınan yönetim gider kesintisi ve elde ettiğiniz getiriden alınan stopaj, yani bir tür gelir vergisi kesintisi gibi ek kesintilerle de karşılaşabiliyorsunuz. Yani o 501 örneğindeki gibi sabır göstermek, sistemin tüm avantajlarından yararlanmanın anahtarı aslında.
Fon yönetiminin ve uzun vadeli bakışın öneminden bahsettik. Peki bunu pratikte nasıl yapmak lazım? BES sigorta makalesinde de denildiği gibi sadece para yatırmak yetmiyor, enflasyon üzerinde reel getiri için aktif fon yönetimi şart. Ama bu ne anlama geliyor? Fonları sürekli değiştirmek mi gerekiyor mesela?
Mevzuat size yılda 12 kez fon dağılımınızı değiştirme hakkı tanıyor. Garanti BBVA kaynağı da bunu hatırlatıyor.
Yılda 12 kez, ayda bir gibi yani.
Evet, ayda bir değişiklik hakkınız var. Ancak BES sigorta kaynağının da belirttiği gibi asıl mesele sürekli alsat yapmak değil. Yani hiperaktif olmaktan ziyade doğru zamanda stratejik hamleler yapmak. Piyasa koşullarını, örneğin faiz oranlarındaki beklentileri, enflasyonun seyrini, ekonomik büyümeyi takip ederek kendi risk algınıza uygun ayarlamalar yapmak daha önemli.
Risk kategorileri de vardı sanırım.
Tabii, onları da kısaca hatırlayalım. Düşük riskli fonlar genelde devlet tahvili, hazine bonosu, mevduat gibi daha güvenli limanlara yatırım yapar. Orta riskli fonlar karma, hem hisse hem borçlanma, dengeli veya değişken fonlar olabilir. Yüksek riskli fonlarsa ağırlıklı olarak hisse senetlerine veya belirli sektörlere yatırım yapan fonlardır. Kendi risk iştahınıza göre bir denge kurmak lazım.
Bu stratejik yönetim anlayışı, HISA kaynağındaki diğer yaygın hatalardan kaçınmayı da gerektiriyor sanırım. Mesela düzenli ödeme yapmamak. Bu neden büyük bir hata olarak görülüyor?
Çünkü BES'in gücü düzenlilikten geliyor büyük ölçüde. Düzenli ödeme yapmadığınızda hem o bahsettiğimiz bileşik getirinin sihrinden tam olarak yararlanamıyorsunuz çünkü daha az para doğal olarak daha yavaş büyüyor. Hem de alabileceğiniz devlet katkısı miktarını doğrudan azaltmış oluyorsunuz.
Doğru, her ödemeye %30 geliyor çünkü.
Aynen. Sistemin en temel avantajlarından birini kendi elinizle zayıflatıyorsunuz yani. AGESA'nın önerisi çok basit ve etkili aslında. Ödemelerinizi otomatikleştirin. Maaşınızdan veya banka hesabınızdan otomatik ödeme talimatı vererek bu disiplini kolayca sağlayabilirsiniz.
Bir diğer hata, yetersiz fon araştırması yapmak. Yani komşum bunu almış veya geçen yıl çok kazandırmış diyerek fon seçmek gibi mi?
Aynen öyle. Bu en sık düşülen tuzaklardan biri maalesef. Rastgele seçim yapmak veya sadece geçmiş performansa bakmak çok yanıltıcı olabilir. Fon seçerken öncelikle kendi risk toleransınızı belirlemeniz gerekiyor. Yani piyasadaki dalgalanmalara ne kadar katlanabilirsiniz? Kayıp yaşama potansiyeline karşı ne kadar rahatsınız?
Önce kendini tanımak yani.
Kesinlikle, ardından seçmeyi düşündüğünüz fonların içeriğini, yatırım stratejisini ve gelecek potansiyelini değerlendirmeniz lazım. Unutmayın, geçmiş performans geleceğin garantisi değil, bunu hep söylüyoruz. Bu noktada eğer kendinizi yetersiz hissediyorsanız profesyonel destek almak mantıklı olabilir. Emeklilik şirketinizin yatırım danışmanları veya Garanti BBVA'nın bahsettiği fon koçu gibi dijital araçlar size yol gösterebilir.
Üçüncü hata olarak hesap özetlerini düzenli kontrol etmemek gösterilmiş. Bu biraz parayı yatır unut mantığına ters düşüyor gibi geldi bana.
Aslında tam olarak değil. Parayı yatır unut derken kastedilen daha çok kısa vadeli dalgalanmalara panikle tepki vermemek. Ama bu birikiminizin nasıl gittiğini hiç takip etmemek anlamına gelmemeli. Hesap özetlerinizi düzenli olarak, örneğin 3 ayda bir veya 6 ayda bir incelemek, fonlarınızın performansını, yapılan kesintileri, yönetim gideri gibi görmenizi sağlar.
Ne sıklıkla bakmalı peki?
EGSA, fon dağılımınızı yılda en az bir kez gözden geçirmenizi öneriyor. Belki piyasa koşulları değişmiştir, belki sizin risk iştahınız veya hedefleriniz değişmiştir. Bu kontroller gerekli güncellemeleri yapma fırsatı verir. Yani tamamen salmak da doğru değil.
Anladım. Son olarak da BES avantajlarını tam anlamamak hatası var. Bu biraz genel bir ifade gibi geldi ama.
Aslında çok temel bir noktaya işaret ediyor. BES'in en büyük cazibesi olan o %30'luk devlet katkısını, varsa vergi avantajlarını veya fonların profesyonel portföy yönetim şirketleri tarafından yönetilmesi gibi artıları tam olarak bilmemek veya nasıl en üst düzeyde faydalanılacağını anlamamak anlamına geliyor. Örneğin, devlet katkısının bir üst limiti olduğunu veya OKS ile birlikte çifte katkı alınabileceğini bilmemek gibi.
Hı hı.
De daha sağlam temellere oturuyor. Özetle BES'te başarı için bilinçli bir katılımcı olmak şart. Aktif ama telaşsız, bilgili ama karmaşaya kapılmayan bir yaklaşım gerekiyor sanki.
Fon yönetimi ve performans ölçümü demişken, kaynaklarda Akkaya ve Ekinci'nin akademik çalışmasında geçen omega rasyosu diye bir kavram dikkatimi çekti. Bu sık duyduğumuz Sharpe veya Treynor gibi oranlardan farklı bir şey mi tam olarak?
Evet, farklı bir bakış açısı sunuyor omega rasyosu, özellikle aşağı yönlü riski yani kaybetme riskini daha fazla dikkate alan, daha modern bir performans ölçüm yöntemi diyelim.
Aşağı yönlü risk, yani düşüşlere mi odaklanıyor?
Aynen. Basitçe anlatmak gerekirse, belirlediğiniz bir hedef getirinin üzerindeki potansiyel kazançlarınızı, o hedefin altındaki potansiyel kayıplarınıza oranlıyor. Yani sadece ortalamaya değil, ya işler kötü giderse ne olur sorusuna daha fazla odaklanıyor. Akkaya ve Ekinci, kendi çalıştıkları dönem için yaptıkları analizde borçlanma araçları fonlarının en yüksek omega oranına sahip olduğunu bulmuşlar. Yani düşüşlere karşı daha dirençli bir profil çizdiğini.
İlginç. Hisse senetleri nasıldı peki?
Hisse senedi fonları ise o dönemde en düşük omega oranına sahipmiş. Bu bize şunu gösteriyor, farklı ölçüm metotları fonların risk getiri karakteristiği hakkında bize farklı ipuçları verebilir. Tek bir metriğe takılıp kalmamak önemli.
Bir de BEFAS vardı değil mi, fon karşılaştırmak için?
Evet. Fonları karşılaştırırken sadece kendi şirketinizin fonlarına değil, BES sigorta kaynağının da hatırlattığı gibi BEFAS yani Bireysel Emeklilik Fon Alım Satım Platformu üzerinden tüm şirketlerin fonlarına bakabileceğinizi de unutmamak gerek. Bu platform çok faydalı.
Gelelim BES'in belki de en çekici yanına, devlet katkısı. AGSA kaynakları da %30'luk bu oranın altını çiziyor. Yani siz 1000 TL yatırdığınızda devlet de sizin adınıza 300 TL ekliyor. Bu gerçekten önemli bir teşvik.
Kesinlikle öyle. Dünyada benzeri az görülen bir teşvik oranı bu. 2025 yılı için geçerli limitleri de netleştirelim isterseniz. Bir takvim yılı içinde alabileceğiniz maksimum devlet katkısı tutarı 93.619,80 TL olarak belirlenmiş.
93 bin küsür lira.
Evet, bu tavan katkının tamamını hak etmek için o yıl boyunca toplam 312.666 TL katkı payı yatırmanız gerekiyor. Yani yıllık brüt asgari ücretin 12 katı kadar.
Peki daha fazla yatırırsak ne oluyor? O katkı yanıyor mu?
Hayır, hayır yanmıyor. Eğer bu tutardan daha fazla katkı payı öderseniz de endişelenmeyin. Aşan kısım için hesaplanan devlet katkısı bir sonraki yıla devrediyor. Yani herhangi bir hak kaybınız olmuyor. Hatta ECS mobil uygulamasında yıl içinde ne kadar daha katkı payı yatırırsanız maksimum devlet katkısına ulaşacağınızı gösteren pratik bir hesaplama aracı da bulunuyormuş. Bu da işe yarar bir özellik.
Peki bir de otomatik katılım sistemi, yani OKS var. Oradaki devlet katkısı bununla birleşiyor mu yoksa ayrı mı hesaplanıyor? Bu biraz kafa karıştırıcı olabiliyor.
Bu çok önemli bir detay ve sıkça karıştırılabiliyor, haklısınız. Eğer hem kendi başlattığınız bir gönüllü BES sözleşmeniz hem de işvereniniz aracılığıyla otomatik olarak dahil edildiğiniz bir OKS sözleşmeniz varsa, iyi haber şu: devlet katkısı her iki sözleşme için ayrı ayrı hesaplanıyor ve ayrı tavanlara tabi oluyor.
Aa, ikisi için de ayrı ayrı tavan mı var?
Aynen öyle. Yani 2025 yılı için hem BES'ten 93.619,80 TL hem de OKS'den 93.619,80 TL olmak üzere toplamda 187.239,6 TL devlet katkısı alma potansiyeliniz var. Bu özellikle her iki sistemde de aktif olanlar için birikimi ciddi anlamda hızlandıran bir faktör.
Ancak bu devlet katkısının tamamı hemen bizim olmuyor, değil mi? Belli süreleri doldurmak gerekiyor sanırım. O hak ediş meselesi.
Aynen öyle.
Devlet katkısının çekilebilir hale gelmesi için bir hak ediş süreci işliyor. Sistemde en az 3 tam yılı doldurduğunuzda devlet katkısı hesabınızdaki birikimin ve getirilerinin %15'ini hak ediyorsunuz.
3 yılda %15.
Evet, 6 tam yılı doldurduğunuzda bu oran %35'e, 10 tam yılı doldurduğunuzda ise %60'a çıkıyor.
Peki tamamı ne zaman?
Devlet katkısının tamamını, yani %100'ünü alabilmek için ise iki şartı birden sağlamanız gerekiyor. Sistemde en az 10 yıl kalmak ve 56 yaşını doldurmak.
10 yıl ve 56 yaş, anladım.
Tabii, vefat veya maluliyet gibi durumlarda süre şartına bakılmaksızın devlet katkısının tamamı hak ediliyor. Bu kademeli sistem yine sistemde uzun süre kalmayı teşvik ediyor ve erken çıkışın sadece ana para ve getirileri değil, devlet katkısını da önemli ölçüde etkilediğini gösteriyor. Bir de küçük bir not, 2013 yılından önce sisteme girmiş olan katılımcılar için sistemde geçirdikleri süreye bağlı olarak 1, 2 veya 3 yıl bonus süre eklendiğini ve hak ediş sürelerinin buna göre hesaplandığını da hatırlatalım. Eski katılımcılara böyle bir avantaj sağlanmıştı.
Peki tüm bu sistem işleyişi ve potansiyeli hakkında sektörün içinden bir uzman ne düşünüyor? Sigorta Gazetesi'nde Anadolu Hayat Emeklilik Genel Müdürü Serkan Uğraş Kaygalak'ın görüşleri yer alıyordu. BES'in büyümesinden memnun ama potansiyelin çok daha yüksek olduğunu belirtmiş sanırım.
Evet, Kaygalak önemli bir karşılaştırma yapıyor orada. Türkiye'de BES fon büyüklüğünün gayri safi yurt içi hasıla içindeki payının %2,8 civarında olduğunu söylüyor. Oysa Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü OECD ülkeleri ortalaması %88 gibi devasa bir oranda.
%2,8'e karşı %88, arada uçurum var.
Gerçekten büyük fark. Bu Türkiye'de bireysel emeklilik sisteminin daha gidecek çok yolu ve büyüyecek çok alanı olduğunu gösteriyor. Kişi başına düşen tasarruf oranlarının düşüklüğünü ise temel olarak hane halkının gelir seviyesine bağlıyor. Yani gelirler arttıkça ve tasarruf bilinci yerleştikçe bu potansiyelin daha fazla hayata geçeceğini öngörüyor. Mantıklı bir yaklaşım.
Kaygalak'ın 2025 ortası için bir fon dağılımı önerisi de varmış kaynakta. O dönem artık geride kalmış olsa da bir uzmanın piyasa koşullarına göre nasıl düşündüğünü görmek açısından ilginç olabilir. Nasıl bir strateji önermişti o zaman?
Fonları, tahvil bono gibi ve %25 hisse senedi fonları.
%40 altın, %35 borçlanma, %25 hisse. Neden böyle bir dağılım peki?
Bu önerisinin arkasındaki mantık da şuydu.
Altın, portföyü belirsizliklere karşı koruma altına alıyor. Faizlerde beklenen olası düşüş trendlerinin ileride hisse senetlerini destekleyebileceğini düşünerek hisse senedi ağırlığını yavaş yavaş arttırmayı öngörmüş. Borçlanma araçlarını ise faizlerin seyri netleşene kadar bir süre daha portföyde tutmak gerektiğini belirtmiş. Yani stratejisi zaman içinde altını kademeli olarak azaltıp borçlanmayı koruyup hisse senedi ağırlığını arttırmak yönündeymiş. Bu piyasa beklentilerine göre nasıl dinamik pozisyon alınabileceğine dair somut bir örnek aslında, geçmişte kalsa bile.
Tekrar BES 101 kanalına dönersek, orada bir de agresif fon dağılımı başlıklı bir video analizi vardı. Bu tür yüksek riskli bir strateji kimler için daha uygun olabilir? Herkesin tercih etmemesi gereken bir yol sanırım bu.
Kesinlikle herkes için değil. Agresif portföy demek adından da anlaşılacağı gibi yüksek riskli varlıklara yani altın, hisse senedi, yurtdışı piyasalara yatırım yapan fonlar, bazı değişken fonlar gibi getirisi yüksek ama dalgalanması da fazla olabilen araçlara ağırlık vermek demek.
Kimler düşünebilir peki bunu?
501'deki analize göre bu türü bir stratejiyi ancak emekliliğinize daha uzun bir süre varsa, örneğin 5 yıldan hatta ideali 10 yıldan fazla zamanınız varsa düşünebilirsiniz. Neden? Çünkü uzun vadede düşük riskli fonların, örneğin sadece devlet tahvili veya mevduata yatırım yapan fonların enflasyon karşısında erime olasılığı daha yüksek.
Yani uzun vadede risk almamak daha riskli olabilir mi?
Bir anlamda evet, enflasyon riski açısından öyle denebilir. Agresif strateji, portföyünüzü belirli alanlarda yoğunlaştırmak anlamına gelebilir. Mesela %100 hisse senedi fonuna yatırım yapmak, %80 hisse 20 altın dağılımı yapmak veya %80 yerli hisse 20 yabancı hisse gibi daha spesifik tercihler yapmak gibi.
Ama bu yüksek riskin bir de bedeli var anladığım kadarıyla. Sabır gerektiriyor olmalı bayağı.
Hem de nasıl? 500'ün uyarısı bu konuda çok netti. Yüksek risk, yüksek oynaklık yani volatilite demektir. Agresif bir portföy aylarca hatta bazen bir yıldan uzun süre negatif getiri yazabilir. Değerinin düştüğünü görebilirsiniz.
O zaman panik yapmamak lazım.
İşte o tuzağa düşmemek lazım. Bu stratejide anlık kazanç beklemek veya düşüşlerde panikleyip satmak yapılacak en büyük hata olur. Sabır bu oyunun anahtar kelimesi. Ayrıca agresif olmak, bilinçsiz olmak anlamına gelmemeli. Fonları detaylı analiz etmek için TEFAS yani Türkiye Elektronik Fon Alım Satım Platformu verilerini kullanmak çok önemli.
Hı hı.
Fonların yatırım stratejilerini ve içeriklerini anlamak içinse KAP yani Kamuyu Aydınlatma Platformu bildirimlerini düzenli incelemek büyük önem taşıyor.
Yani risk alırken bile ne yaptığınızı bilmeniz gerekiyor. Körlemesine değil.
Gerçekten de. Tüm bu konuştuklarımız gösteriyor ki BES sadece kenara para atmak değil, bilgi, strateji, sabır ve biraz da psikolojik dayanıklılık gerektiren dinamik bir yatırım süreci aslında.
Kesinlikle öyle. Bugün ele aldığınız kaynaklarda bu resmi çiziyor zaten. Gördük ki 2025'in ilk yarısı gibi dönemlerde doğru fon tercihleriyle enflasyonun oldukça üzerinde reel getiriler elde etmek mümkün olmuş. Özellikle altın ve para piyasası fonları öne çıkmış.
Evet, o dönemde onlar iyiydi.
Ama BES 101 örneğinde gördüğümüz gibi bu getirilerin anlamlı bir birikime dönüşmesi için uzun vadeli bir bakış açısı, yani en az 10 yıl gibi süreler boyunca sistemde kalmak ve bileşik getirinin gücünden faydalanmak şart. Zaman faktörü çok kritik.
E tabi, yaygın hatalardan kaçınmak da bir o kadar kritik anladığım kadarıyla. Düzenli ödeme disiplinini sürdürmek, fonları seçerken araştırmak ve kendi risk profilinize uygun hareket etmek, hesapları periyodik olarak kontrol etmek, mecbur kalmadıkça erken çıkış yapmamak ve o %30'luk devlet katkısı gibi eşsiz avantajları sonuna kadar kullanmak gerekiyor.
Aynen. Fon yönetiminde de o ince dengeyi bulmak lazım. Ne tamamen pasif kalıp birikimlerin enflasyon karşısında erimesine göz yummak, ne de sürekli panik içinde al-sat yapıp yanlış kararlar alma riskine girmek. Piyasa koşullarını takip ederek kendi risk algınıza ve hedeflerinize uygun bilinçli ve stratejik ayarlamalar yapmak en doğru yaklaşım gibi görünüyor. Unutmayın, %30'luk devlet katkısı da bu uzun ve potansiyel olarak çok kazançlı yolculukta sizin en büyük destekçiniz.
Peki, tüm bu derinlemesine analizden sonra dinleyicilerimizin üzerinde biraz daha düşünebileceği, kaynaklarda doğrudan işlenmese de satır aralarında hissettiğimiz bir konuyla bitirelim mi? Hani şu yatırımcı psikolojisi ve davranışsal finans konusu.
Olur, güzel bir nokta. Şöyle bir soruyla noktayı koyabiliriz belki de. Uzun vadeli bileşik getirinin muazzam potansiyelini ve diğer yandan piyasa dalgalanmalarının kaçınılmaz olduğunu biliyoruz. Hepimiz yaşıyoruz bunu.
Evet.
Peki acaba sizin kendi davranışsal önyargılarınız, örneğin kayıptan aşırı kaçınma, piyasa yükselirken aşırı güvende hissetme veya herkes alırken alma, satarken satma gibi sürü psikolojisi eğilimleri, BES fon tercihlerinizi ve yönetim kararlarınızı farkında olmadan nasıl etkiliyor olabilir?
Bu zor bir soru.
Ve daha da önemlisi, bu olası etkileri en aza indirmek için kendinize hangi somut adımları veya kuralları koyabilirsiniz? Belki bir yatırım günlüğü tutmak, belki belirli aralıklarla gözden geçirme kuralı koymak gibi.
Bu gerçekten hepimizin zaman zaman kendine sorması gereken, üzerinde düşünmeye değer bir soru. Kendi yatırımcı psikolojimizi anlamak, belki de piyasaları anlamak kadar önemli BES yolculuğunda.
Bu kapsamlı incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Umarız bu derlediğimiz bilgiler kendi bireysel emeklilik sistemi stratejinizi oluştururken veya gözden geçirirken size değerli bir pusula olur. Tekrar görüşmek üzere.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.